Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Deniz Los Angaras Oto Kurtarma. Dostlar, bugün bayramın ikinci günü. Takipçim sağ olsun beni önermiş. Abimiz Alaçatı'ya gidiyordu. Arabamı dedi sen götür dediler. Buradan da öneren arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz zaten hani İzmir'e gidecektik bayramdan sonra. Bizim bebelerle beraber, çocuklarla Berkan. Zaten Berkan tanıyorsunuz. Junior Ramazan da burada. Hanım da arabada. Bayramdan sonra tatile gidecektik İzmir'e. Vesileyle İzmir'e iş çıkınca dedik erken gidelim biraz. Bir kaçamak yapalım dedik. Tatil yapmadan da olmuyor zaten. Dedik bir deşarj olalım. Ondan dolayı arkadaşlar yola çıktık. Bugün bayramın ikinci günü yola çıktık. Peş peşe gidiyoruz. Bizim Antika Golf'le beraber İzmir Alaçatı'ya SLS Mercedes'imizi indirdikten sonra arkadaşlar Allah nasip ederse inşallah oradan Dikili'ye geçeceğiz. Bir hafta bir tatil yapacağız. Bir kaçamak yapacağız. Ondan sonra da artık yuvaya döneceğiz inşallah arkadaşlar. Dedim videoyu buradan başlatayım. Artık İzmir'de devamını getiririz arkadaşlar. Evet dostlar, ben Deniz Los Angaras Oto Kurtarma. Çoğu takipçim Los Angaras dememi özellikle bekliyor. Seviyorlar bu söyleyiş şeklimi, tarzımı. Evet dostlar, yola tam gaz devam ediyoruz. Yani tam gaz derken tabii dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Afyon'a çok az bir yolum kaldı arkadaşlar. Bayatı Emirdağ falan geçtik ama Afyon tarafı böyle yağmurlu gibi gözüküyor sanki. Bulutlar aşağı doğru sarkmış da İnşallah yağmur yoktur abi. SLS'miz kirlenmesin. Bizim çocuklar da arkamızdan geliyorlar. Peş peşe İzmir'e doğru yola çıktık inşallah arkadaşlar. Kazasız belasız gidiyoruz Allah'ın izniyle. Ama makine harbiden ben buradayım diyor yani. Arkadaşlar gerçekten 10 numara makine. Allah sahibine bağışlasın. Allah kaza bela vermesin. Herkesin hayalinde bir arabası vardır. Bir dileği vardır. Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim inşallah. Gerçekten makine ben buradayım diyor abi. Geçen de Bursa'ya İzmir'e Lamborghini götürmüştüm. İzleyenler bilir. Yolda çok dikkat çekiyordu araba. Herkes video fotoğraf çekiyordu. Aynı şekilde bu SLS Mercedes'te de öyle.
Araba gerçekten çok dikkat çekiyor. Böyle yandan geçenler böyle video, fotoğraf falan. Gerçekten muazzam. Bu arada arkadaşlar bayramın ikinci günü yollar kalabalık. Hani bilmiyorum ben bu videoyu ne zaman atarım sizlere. Muhtemelen bayramdan sonrasını bulur. Çünkü İzmir'de arkadaşlar bayram sonuna kadar kalacağım. Hani zaten bir tatile gidecektik. İşte çıkınca birkaç gün erkene çekmek zorunda kaldık arkadaşlar. Hani gidip tekrar geri gelmeyeyim diye. Evet, yağmur başladı. SLS'miz ıslanmaz inşallah. İlerisi yağmurlu gözüküyor. Dostlar. Vip taşımacılıkta sınır yok arkadaşlar. İtinalı bir şekilde Allah razı olsun. Dostlarımız da öneriyor. Evet dostlar, yağmur sağanak bir şekilde yağmaya devam ediyor. Şöyle göstereyim. Silecekler birinci kademede çalışıyor. Ama iyi yağıyor. Ama ilerisi açık gibi görünüyor. Afyon tarafı muhtemelen yağmurlu herhalde. Çünkü Afyon'a fazla bir yolum kalmadı. Afyon'dan sonrasına bakacağız artık. Uşak, İzmir. İzmir'de yağmur yoktur ya. İzmir sıcaktır abi. Ankara zaten yağmura doydu iyice. Seller meller, sellerde bir sürü kişi hayatını kaybetti. 4-5 kişi hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin onlara da buradan. Buradan da bütün takipçilerimin bayramını kutlamak istiyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Allah kimseye kaza bela vermesin. Sağlıcakla kalın. Yollar bayağı kalabalık tatilden dolayı arkadaşlar. Dün sanırım herkes bizim gibi kurbanı kesti. Saat yola öyle çıktılar. Yolda olanlara da kazasız belasız yolculuklar dileriz. Şu mazot fiyatları da biraz daha bir düşseydi daha iyi olacak da işte bekliyoruz bakalım. İnşallah düşer. Peş peşe bir 2-2,5 lira düştü. 24 lira düştü lan, sevindik dedik tamam aha düşüyor. Yani 15'e bile razıyız. 17'ye bile razıyım yani. Ve tekrar dün gene 2 lira bir zam geldi. Ne olacak böyle bilmiyorum bakalım. Mazota zam gelince her şey zam geliyor. Mazot düşünce de diğerleri de düşmüyor ama bir de böyle ilginç bir şey var.
Başlayalım. Selam dostlar, ben Deniz.
Oğlum biraz sesli konuş oğlum ya. Oo.
Selam dostlar, ben Deniz. Los Angaras Junior Berkan. Bugün sizlerle beraber İzmir'e gidiyoruz. Babam, ben, kardeşim, annem. Şu an Uşak'a geçtik. İleride ormanda bir mola verip bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra istikamet hedefimiz doğrucan İzmir.
Aferin, sen bu işi becereceksin la Berkan. Ha, oluyor ha.
İnşallah.
Dostlar, Uşak'a geldik şu an. Uşak'a girdik. Afyon'u falan geçtik. Uşak'a kadar Banaz'da dahil böyle parça parça bir yağmurlar yağdı. Biraz SLS'miz kirlendi ama gene temiz yani. Parlak duruyor. Ama parça parça yağmurlar yağdı. İnşallah İzmir güzel olur diye tahmin ediyoruz. Artık Uşak'a da geçtikçe hava iyicene biraz ılıklaşmaya başladı. Yani artık Ankara gibi değil, serin. Bundan sonra inşallah artık İzmir diyeceğiz. İzmir'de de araba indirdikten sonra güzel bir tatil.
Güzel bir tatil.
Deşarj olacağız. X'leri görüyor musun?
Soğutmalı.
Soğutmalı AMG. 10 numara maşallah. Hadi. Evet dostlar, Uşak'a geçtik. Her sene İzmir'e gidip gelirken, yani işe de gidip gelirken şöyle ormanda burada mola veririm arkadaşlar. Yemeğimizi yeriz. Gene gelirken burada durduk. Molamızı verdik. Allah ne verdiyse buyurun gelin diyeceğim ama şöyle yaprak sarmamız var. Şöyle kavurmamız var arkadaşlar. İşte yufka mufka, soğan, domates götürüyor. Selesemiz de burada. Arkada bizim bebelerin golfü. Kedimiz de burada bağlı. İnsan daha ne ister ki arkadaşlar? Allah'ıma çok şükürler olsun yani. Allah kaza bela vermesin. Sağlık sıhhat versin yeter. Buyurun, afiyet olsun. Evet dostlar, çok şükür bugün de doyduk. Yemeğimizi yedik. SLS'miz burada. Bizim Thomas da burada. Kaçmasın diye ipe bağladık. Thomas. Thomas. Makine maşallah canavar.
Yalnız abi bizim insanımız niye böyle pis? Şuna bak. Abi şurada yiyip içiyorsun ama artıni toplamadan insanlar gidiyor Berkan, görüyor musun? Bak şunlara bak. Bak.
Su şişesi, sigara şişesi.
Şişe, şaşal. Bak şu şişeden yangın çıkıyor Berkan. Şu şişeyi oğlum al. Al oğlum. Şu pisliğe bak ya. Pis, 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 pis. Tamız. Ramazan uzun yolda yemeği görünce aklıma hep kim geliyor biliyor musun? Ramo. Nizamettin Akbaş. Adam her gün menemen yapıyor la kamyonda.
Ben de buraya aklımıza geldikçe şey geliyor.
Ne geliyor?
Kırmızı Fox'a motoru koyduk ya.
He.
Burada
957.
Aslında paladan motoru alsaydık ha keşke. Hah, yuvarlan kızım yuvarlan. Arkadaşlar eğer İzmir'e Uşak üzeri gidiyorsanız Uşak'a geçtikten sonra Kula'ya gelmeden virajlı bir yol var burada. Rampa dik virajlı. Oraya varmadan zaten ormanın kenarında lokantaları görürsünüz. Oraya mutlaka gelin, burası orası. Hatta şurada güzel bir çeşmesi falan var. İsteyen restoranda yemek yiyebilir. İsteyen yolluk falan getiriyor. Şuralara işte halı battaniye kilim falan söylüyor. Yani bizim yaptığımız gibi. Yemeği o şekilde de yiyorlar. Tavsiye ederim yani dostlar. İstikamet İzmir. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bendeniz Los Angaras Oto Kurtarma. Dostlar an itibariyle İzmir'e gelmiş bulunmaktayız. İzmir sıcaklığını gösterdi arkadaşlar. Manisa'dan bu tarafa güneş karşımda böyle. Ankara'da olsaydı şimdi gök gürültülü, sağanak yağışlı, bulutlu, hava kapalı, serin. Burada tabi kısa pantolonla, tişörtle, terlikle. Hava sıcak abi, güzel. Ankara bu sene yazı göremeyecek gibi abi. Habire sel, yağmur, sel, yağmur. Ama inşallah bundan sonra havalar ısınır. İzmir'e girdik arkadaşlar. İleride şimdi Çeşme otobanına bağlanacağım. Artık abimizin aracını teslim edeceğiz inşallah. Çocuklarla da dönüşte Menemen'de falan buluşacağız. Artık oradan da Dikili'ye geçeceğiz arkadaşlar. Böyle bir hafta bir kaçamak tatili yapacağız inşallah.
Gelirken arkadaşlar önümde bir tane Volkswagen Transporter geliyordu. Arkaya karavan takmış. Abi adam sağ sinyal veriyor, sol sinyal yanıyor. Hani çekme karavan. Karavanın sinyali sağ, adam arabanınkini sağa verince karavan sola yanıyor. Sola verince sağa yanıyor. Frene basıyor, geri vites ışığı yanıyor. Falan, çok saçma sapan. Dedim ki ya bunun tesisatı yanlış ya dedim fişi yanlış taktı dedim bu adam. Ama fişin de yuvası var. Nasıl yanlış taktı anlamadım. Neyse ileride bunu tam lambaların orada arkadaşlar yanına geldim. El kol işareti yaptım ama anlayamadı. Ondan sonra arkayı işaret ettim. İleride benzinliğe girmiş. Sonra tekrar ilerideki ışıklarda beni yakalayınca bu adam camı açtım, dedim abi ışıkların yanlış dedim. Ya abi fark ettim dedi ya, hemen durdum dedi. Fişi yanlış takmışım dedi. Zorlayarak dedi. Lan nasıl yanlış takar bir insan fişi ya? Yani uyarmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi adamın haberi yok. Fişi yanlış takmış. Adam sağa sinyal veriyor, sola yanıyor. Sola sinyal veriyor, sağa yanıyor. Hadi fren lambası, stop lambası gene bir şekilde farklı yanıyor da. Yani düz şimdi yanlış sinyal verecek abi. Hani arkasındaki insanı yanıltacak. Bu sefer kazaya sebebiyet verecek. Yani bu gibi durumlarda herkesi hani bilgilendirmek lazım yani dostlar. İzmir'in tünelden geçiyoruz. Vay anam vay. An itibariyle Alaçatı'ya 15 dakikalık bir konumumuz kaldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaklaştık Allah'ın izniyle arkadaşlar. 15 dakika sonra Alaçatı'da oluyoruz inşallah. SLS Mercedes'imizi Alaçatı'ya sahibine indirip oradan artık Dikili'ye devam edeceğiz. Yolumuz bayağı uzuyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta zaten tatile gelecektik. Onu da aradan çıkarttık diyelim. Hava serinledi. Her tarafta rüzgar gülü var la Ramazan.
Çok küçük.
Duruyor ama herhalde çok büyükmüş herhalde yakından.
Çok küçük gibi duruyor da ama
Yakından çok büyük.
yakından çok büyük duruyor tabi. Onun bir kanadını tırlar taşıyor Ramazan. Tırdan uzun o.
Sırdan uzun herhalde 80.
He, yollarda belki bir tek gelmiştir.
Denk geldi 13.64 ise de daha uzun adamlar.
He, yani adamlar upuzunla, vallahi billahi yanına gittim mi harbiden çok büyük. Ya baksana kaç tane var la. Vay be. Bak şunlar biraz daha yakın. Baksana kocaman la. Yani bu götürdüğümüz SLS Mercedes'in de Lamborghini'den kalır bir yanı yokmuş. Bu da 15 milyon civarında arkadaşlar bu araba. Şöyle 15 milyon civarındaymış arkadaşlar. Bu da Lamborghini'de 12-13 milyon falandı. Yani Lamborghini'den kalır yanı yok. Hatta Lamborghini'den pahalı diyebilirim yani. Kapıları falan şöyle kanat gibi açılıyor. Çok hoş, değişik. Vay be. Çeşme 20. Alaçatı 14.
Arabayı buradan indirecek, buraya alacak. Sonra biz arabayı çıkartacağız, kapatacağız onu.
Kolay gelsin abi. Her Ramazan sen geç arabaya çalıştır. Çalıştır, frene bas.
Arabaya mı çıkartacağız?
He. <clears throat> Atla. Yavaş.